Merhabalar. Sizlerle Nescafeli Kup tarifini paylaşacağım. Nescafeli kuplarımız için malzemelerimizi sayalım öncelikle. 6 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı tepeleme un, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet vanilya, 1 yemek kaşığı granül kahve, 3 adet pop kek. Üzerini süslemek için de ben çikolata damlası kullanacağım. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pop kekimizi ben göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde bir pop kek. 3 adet bunu rondodan geçirip tamamen ufalttım. Siz dilediğiniz keki bunda da yine kullanabilirsiniz. Fındıklı tercih ettim. Daha lezzetli olacağını düşünüyorum çünkü. İsterseniz evde kalmış, bayatlamış keklerinizi de bu tarifte değerlendirebilirsiniz. Şimdi Nescafeli kupumuzu yapmaya başlıyoruz. Öncelikle sütümüzü, unumuzu ve şekerimizi tenceremize alıp muhallebi kıvamına gelene kadar çırparak pişireceğiz. Altını kapattıktan sonra içerisine vanilyamızı ilave edip bir dakika kadar yine çırpma telimizle karıştıracağız ki üzeri kaymak tutmasın diye. Şimdi ben muhallebimizi hazırlamaya başlıyorum. Muhallebimiz hazır. Sütümüzü ve unumuzu, şekerimizi içine koyduk. Ateşe almadan önce iyice çırptım ki unumuz içinde topaklanmasın. Tamamen sıvı hale geldiğinde ateşe koyalım yalnız. Şimdi muhallebimizi hiç bekletmeden daha sıcakken gördüğünüz gibi dumanı üzerinde ikiye bölüyoruz. Yarısını ayrı bir kaba alıyoruz. Göz kararı ayarlayabilirsiniz. Ve bir yarısına vanilyamızı koyuyoruz. Diğer yarısına ise granül kahvemizi koyuyoruz. Vanilyalı olan kısmı çırpıp vanilyayı tamamen içine yediriyoruz. Aynı işlemi granül kahvemizi koyduğumuz kabımızda da yapıyoruz. Bunu sıcakken koymalıyız ki kahvemiz içinde tamamen eriyebilsin, yoksa topak topak tane tane kalır. O yüzden bu şekilde güzelce bunu da karıştırıyoruz. Evet, muhallebilerimizi iyice karıştırdık. Arada bir karıştırıyoruz ki üzeri kaymak tutmasın. Şimdi sırasıyla önce kahveli muhallebimizden kupumuzun dibine döküyoruz. Mümkünse bir yerine bulaştırmayalım. Kahveliden bardağımıza, kupumuza koyduk. Şimdi onun üzerine rondodan geçirdiğimiz kekimizden koyuyoruz bu şekilde.
Onun üzerine de beyaz olan muhallebimizden koyuyoruz. Bu işlemi aynı kupta iki defa tekrarlıyoruz. Yani aynı sırayla iki defa yapacağız. Evet, kuplarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Dediğim gibi önce Nescafeli, daha sonra kek ve beyaz. Bu işlemi iki defa kuplarımıza hazırlıyoruz. Siz bunu dilediğiniz şekilde bir bardağa yapabilirsiniz. Daha küçük tombul bardaklarda da çok güzel duruyor. Üzerine de isterseniz çikolata sos da dökebilirsiniz. Ben damla çikolata üzerine serpeceğim bugün. Bu şekilde kuplarımızı süslemiş olacağız. Evet. Bu haliyle kuplarımız servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.